Ahilere selam olsun hak katından. Kelam getirdik, kelam getirdik Rab katından. Marifetin sahibinden, ahilerin, ahilerin yerinden. Allah Allah, değişik bir akış. Marifetin hikmetini, marifetin hikmetin sahibini bilir misin Eda? Hasıl olmuş gönüllere hakkın rahmeti. Görmeyenlere neylersin? Görmeyenlere neylersin? Körlere gördüremezsin, sağırlara işittiremezsin. Hakkın kelamına hasıl olmak ne bilsin? Gaddar, gaddar olman, gaddar olman istenilmez hak katında. Selam ile gelene hoşgörü ile cevap ver. Hakkın katından sana selam ve sela, hakkın katından sana da selam olsun. Bizler, bizler hakikatin katından sizlere şahitlik edenleriz. Hakikatin katından ahilere selam olsun. Ahilerin sözlerinde Rabbini bulanlara selam olsun. Öğretilerin hepinizde olduğunu akledenlere selam olsun. Rabbine güvenip dayananlara selam olsun. Lal olunası günler gelmeden hakikatin ezgisini duyanlara selam olsun. Özde değil, öz, özde olmaya, özde olmaya geldik. Gönüllere, gönüllere, gönüllerin harında dem olmaya geldik. Hakikatin sofrasından biz de nasiplendik. Bizler sizlere bugün şahitlik ettik. Selam olsun hak sofrasından nasiplenenlere. Selam olsun dergahın, dergahın sahibinden, dergahın sahibinden hikmetlenenlere. Allah Allah, değişik bir akış oldu. Muhtemelen bir ruh falan gelmiş olabilir arkadaşlar. Biraz eski.
Herhalde ama
Talat abi yorumunu alalım.
çok değişik ama Eda hani
<laughs> Bana çok bana çok geliyor eski dilde şeyler de bu farklı bir enerjiydi hissettim. Ama kimdir nedir bilmiyorum.
çok farklıydı bu ben de.
Vallahi bir yorum yapamıyorum ama şu var. Dergahın sahibi e, şeyi bu bunun bir tasavvuf ehli olduğunu gösteriyor. Ama işte hakikat ehli.
Gardını alanlardan olma, gardını bırak Rabbına, Rabbine. Gardını alanlardan olma, gardını bırak Rabbine. Rahman'ın huşusunda buluşanlara vardır bir diyeceğimiz, vardır bir diyeceğimiz.
Kafirun suresini söyle akledenlere, nereden bilsin onlar Rabbin Rabbin hikmetinden gelen gelen çok karışık bir akış, okuyamıyorum yani o derece. Yani ben zaten şu eski dilde okuma yapan arkadaşlarıma yani şaşkınlıkla izliyorum. Ben toparlayamıyorum. Biraz hakikatin ezgisinde bir akışta kopukluk oluyor bende. Çünkü odağım iyi değil benim Talat abi. Geldikçe şey yapıyorum ama şu an bir mesaj veriyor bize. Goncaların içinden çıkıp geldik. Hakk'ın kelamından öğüt aldık da geldik. Hakk'ın kelamından öğüt aldık da geldik. Marifetin sahibini ziyaret ettik de geldik. Hikmetini görüp de bilenlerden olduk da geldik. Tura, Tura, da, Tura Dağı var mı?
Turda, Turda.
Tur Dağı.
Ha, Tur, Tura diyorlar ama.
Ama.
Tura Dağı'nın eteğinden indik de geldik. Hakk'ın rahmetini bildik de geldik diyorlar. Allah Allah. Tura Dağı dediler.